Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir Rabbi bil hayır. Değerli gönül dostları, İnşallah bu kısa sohbetimizde 3 ayların faziletinden, ehemmiyetinden bahsedeceğiz. Gerçekten çok mümbit, çok verimli bir aylara girdik. 3 aylar. Recep, Şaban, Ramazan ayı. Rabbim bu 3 ayları bizlere mübarek eylesin inşallah. Allah'ın Resulü, kainatın efendisi 3 aylara girdiğinde şu duayı çok sık yapardı. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane ve belligna Ramazane. Ey Rabbim, beni Recep ve Şaban ayına ulaştır. Ey Rabbim, beni Recep ve Şaban ayını bana mübarek kıl ve beni Ramazan ayına ulaştır. Evet, ey Rabbim, Recep ve Şaban ayını mübarek kıl, beni Ramazan ayına ulaştır. Bu dua çok önemlidir. 3 aylara girildiğinde ilk günü oruç tutmak bir sene nafile ibadet sevabı var. Bakınız, ilk günü tutmak. Yani ilk 3 günde kat kat sevapları var. Hatta 10 gün tutan diyor sevgili Peygamberimiz, cehennemin 7 kapısı kapanır buyuruyor. Evet, bu aylara girdiğimizde şöyle manevi bir muhasebe yapmak lazım. Yani biz Rabbimize ne kadar yakınız, ne kadar kulluk yapabiliyoruz, Yüce Rabbimize ne kadar yakınlığımızı gösterebiliyoruz. Yani bunların bir muhasebesini yapmak lazım. Hatalarımız nedir, eksiklerimiz nedir, günahlarımız nedir? Bunların bir muhasebesini yapmamız lazım. Zünnun-i Mısri'nin buyurduğuna göre 3 aylar diyor. Recep ayı tohumu ekmedir. Şaban ayı onu sulamadır. Ramazan ayı da hasat ayıdır. Evet. Mümin tohumu eker, onu sular ama ne yapar? Hasadında, veriminde alır. Onun için aslında Recep ve Şaban ayları bir nevi Ramazan ayına da hazırlıktır değerli gönül dostları. Bunu da bilmemizde fayda var. Bu aylarda yapılacak en güzel şeylerden birisi özellikle Peygamberimiz tamamını oruçlu geçirmemiş bu ayların. Özellikle pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak lazımdır. Neden? Çünkü Peygamberimize sorduklarında niçin ya Resulallah pazartesi ve perşembe tutuyorsunuz dediklerinde kulun amelleri o gün Allah'a kaldırılır buyurur. Hele hele yani Recep ayında yapılan bir ibadet, yani diğer günlerde 1'e 10 sevap varsa Recep ayında 1'e 100 vardır. Şaban ayında 1'e 300'lere çıkar, Ramazan ayında 1'e 1000'lere çıkar. Kadir gecesinde zirve yapar, 1'e 30 binlere çıkar. Onun için Oruçlu geçirmek, Kur'an-ı Kerim okumak, manasını düşünmek, bu aylarda kaza namazı kılmak. Peygamberimiz tamamını oruçlu geçirmemiş ama Hazreti Ayşe'nin rivayetine göre Allah'ın Resulü bazen öyle oruç tutardı ki 3 aylarda hiç bırakmayacak zannederdik. Ama bazen de hiç tutmazdı, hiç tutmayacak zannederdik. Yani özellikle Peygamberimiz Şaban ayı benim ayım buyuruyor. Recep Şehrullah, Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım ve Ramazan ayı da ümmetimin ayı buyuruyor. Evet, Şaban benim ayım, Recep Allah'ın ayı, Ramazan da ümmetimin ayı buyuruyor. Evet, bunun için 3 aylarda Ebu Derda Hazretlerinin verdiği habere göre, rivayetine göre Peygamberimiz yani şöyle buyuruyor. Azrail geldiğinde diyor, yani Recep ayının oruçlu geçiren bir kimse Azrail geldiğinde, son nefesini verdiğinde Allah Hazretleri onu Firdevs havuzunun sularıyla sular. Evet, son nefesini verdiğinde ve o kimseye ölüm acısı hafif olur. Evet, 3 aylarda bir günde olsa, birkaç günde olursa özellikle Recep ayında orucumuzu tutmamız lazım. Yine bu ayda verilen sadaka çok önemlidir ve bir kimse bu ayda bir sadaka verirse onu cehennem ateşinden Rabbim ne yapar? Uzaklaştırır. Yani ve hatta o kadar uzaklaştırır ki diyor, yavru karganın uçmaya başlamasından ölünceye kadar uçtuğu ana kadar olan bir mesafede onu cehennem ateşinden, azabından Rabbim uzaklaştırır. Evet. İnşallah Rabbim 3 aylarımızı mübarek kılsın, hayırlı eylesin ve Peygamberimizin duasıyla bitirelim. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane ve belligna Ramazane. 3 aylarınız mübarek olsun değerli gönül dostları. Allah'a emanet olun.